Vatandaşlarımıza sormaya devam edeceğiz seçimle ilgili. Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayınız belli mi?
Adayım belli ama seçim yapamıyorum başka. Şey yapamıyorum.
Tercih hakkınız olsaydı kimi seçerdiniz?
Değil. Herhalde.
Kimi?
Reis.
Neden reis?
Reisten başka reis var mı? Adam var mı reisten başka adam?
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sizin tercihiniz kimden yana 14 Mayıs'ta?
Kılıçdaroğlu olur.
Neden Kılıçdaroğlu?
Bilmem, Türkiye'nin bir değişime ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Hemen sizin de tercihinizi soralım. Seni sormuştuk abi, tamam.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Karşı tarafı var, hani yapmış olduğu işlerden dolayı hani ortada görünür.
Altılı masa mı, sekiz masa mı artık o bile belli değil.
Hani aynen. Hani 6 kişi bir kişiye karşı biraz unfair oluyor o yüzden.
Teşekkür ediyorum. Efendim hemen size de tercihinizi soralım. 14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayınız?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Yani şimdiye kadar yaptıkları işleri özgeçmemek lazım. Öyle.
Teşekkür ediyorum. 14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuz kime?
Erdoğan abi.
Neden Erdoğan?
En iyisi böyle.
Teşekkür ediyorum. Önümüzde Cumhurbaşkanlığı seçimi var 14 Mayıs'ta. Tercihiniz kimden yana?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Abi adam yapıyor ya. Valla diğerlerinin eline geçerse ülke elden geçer. O belli. O yüzden devam.
Teşekkür ediyorum. Sizin tercihiniz kimden yana? Tamam, teşekkürler. 14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Adayınız kim?
Alman vatandaşıyım. <laughs> Benim seçme hakkım var mı?
Seçme hakkınız olsaydı kimi seçerdiniz?
Bilmem. Düşünmediğim için <laughs> bir şey söylemeyeceğim.
Tamam. Teşekkür ederim. Sizin tercihiniz 14 Mayıs'ta kim olurdu Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Tayyip Erdoğan'dan başka kimse yok.
Teşekkür ediyorum. Freiburg'da vatandaşlarımıza sormaya, anketimize yapmaya devam ediyoruz. Efendim size sormak isterim. Önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçiminde tercihiniz kim?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Ben Türkçe bilmiyorum. Almanca?
Olur.
Weil er uns Kurden unterstützt, genau deswegen.
Okay. Dankeschön. Und Sie?
Ich bin genau der gleichen Meinung.
Alles klar, danke. Önümüzdeki seçimde, Cumhurbaşkanlığı seçiminde tercihiniz kim?
Vallahi tercihim keşke olsaydı ama olsaydı eğer Erdoğan'dan yana olurdu.
Neden?
Maalesef Türk vatandaşı olamadığım için oy kullanamıyorum. Ama biz hani 20 küsür senedir yapılanları görüyoruz. Hani bu yüzden reisle devam.
Teşekkür ederiz. Size de soralım. Önümüzdeki seçimde adayınız kim?
Aynı arkadaşım, aynı görüşteyim ben. Benim de hakkım yok.
Teşekkür ederiz. Size sormuştuk galiba. Teşekkürler. Seçimle ilgili size de sormak isterim. Tercihinizi.
Tamam. Sizin fikrinizi alalım. Tercihinizi. Tamam, kararsız. Teşekkürler. Seçimle ilgili Cumhurbaşkanlığı seçimiyle tercihiniz kim?
Tayyip Erdoğan.
Neden?
Seviyorum adamı.
Teşekkür ederim. Size de soralım. Tercihiniz?
Ekmek Partisi. Siyasetle hiç işim olmaz.
Teşekkür ederiz. Efendim size de sormak isterim. Seçimle ilgili tercihiniz kimden yana?
Bilmiyorum.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Türkiye Süper Ligi futbolu, Türkiye futbolunu yönetemiyorlar. Koskoca Türkiye'de bir futbolu yönetemiyorlar. Türkiye'yi mi yönetecekler? O kadar.
Teşekkürler. Sizin tercihiniz kimden yana Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
Ben şey yapmıyorum.
Tamam. Teşekkürler. Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili kararınız?
İlgilenmiyorum. İlgilenmiyorum.
Teşekkür ederim. Siz? Tamam. Teşekkür ediyorum. Efendim 14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Tercihiniz kimden yana?
İlgilenmiyorum.
Siz?
Ben de şu anda kimseye düşünmüyorum.
Tamam. Teşekkür ederiz. 14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçiminde tercihiniz kim?
Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederim. Sizin?
Tayyip Erdoğan.
Neden?
Türkiye'miz için.
Teşekkür ederiz. Size de soralım. 14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Adayınız? Tamam. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Hemen sormaya devam edelim. Çok kısa. Size sormak isterim. 14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçimi var önümüzde. Tercihiniz, adayınız var mı? Belli mi?
Yok, ben oy kullanmıyorum.
Sizin? Tamam. Teşekkür ediyorum. Sizin tercihiniz var mı?
Benim de yok. Teşekkürler.
Tamam. Teşekkür ederim. Size de sormak isterim tercihinizi Cumhurbaşkanlığı seçiminde.
Yok, kullanmıyorum.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Ben Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili önümüzdeki adayınız belli mi?
Ya ben oy kullanamıyorum. Sırf Alman vatandaşıyım ama gönlümden geçen Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Ya bence şu ana kadar yaptıkları hani tabii hataları da var, günahı da var. Günahı da kendine. Bence ama daha çok hani karı daha çok oldu zararından, öyle diyeyim.
Teşekkür ediyorum. Size de sormak isterim beyefendi. Önümüzde Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Tercihiniz kimden yana?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Değişime zaman geldi.
Peki kendi yaptığı icraatlardan 3 tane sayabilir misiniz?
Onlar şu an söz konusu değil. O yüzden konum yapmak istemiyorum.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Evet, vatandaşlarımıza sorduk, fikirlerini aldık ve bugün Freiburg'da vatandaşlarımızın fikirlerini almaya ankete devam edeceğiz. İzlemeye devam edin. 14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili adayınız belli mi?
Belli.
Kim?
Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Erdoğan yani başka alternatif var mı?
Teşekkür ederim. Sizin? Teşekkürler. Sizin?
Ya ben de Cumhurbaşkanımız sağ olsun. Yani zeval gelmesin gerçekten. Hem ihtiyacımız var hem de her şeyi fazlasıyla yerine getiriyor.
Teşekkür ediyorum. Hemen devam edelim vatandaşlarımıza. Efendim size sormak isterim. Önümüzde Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Adayınız kim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ediyorum. Hemen size de soralım. Cumhurbaşkanlığı seçiminde. Aa, okey. Kein Problem. Size de soralım efendim. Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayınız kim?
Kendimde kalsa olur mu?
Gönlünüzde biri varsa söylerseniz tabii ki.
Söylemek istemiyorum.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Hemen size de soralım. Önümüzde Cumhurbaşkanlığı seçim var 14 Mayıs'ta. Bir tercihiniz var mı, bir adayınız?
Ben Türkçe konuşmuyorum.
Tamam. Sizin? Tamam. Teşekkür ediyorum. Önümüzde Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Bir adayınız var mı, tercihiniz?
Hayır, yok.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Önümüzde Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Adayınız belli mi?
Tabii ki de koskoca reis dururken başka birisine vermeyiz ki biz oyu.
Neden reis?
Öyle.
Sizin?
Benim yok.
Teşekkür ediyorum. Hemen size de soralım. 14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçiminde tercihiniz belli mi?
Belli, görünen köy kılavuz istemez. Evet. Başka kim var ki neden? Yöneten birisi varsa gelsin. Yöneten birisi varsa ya ama. Ama Tayyip Erdoğan'ın başkasını görmüyorum şu an. Harcarlar memleketi dış ülkeler. Başkası gelsin, harcarlar hemen.
Teşekkür ediyorum. Sizin de fikrinizi alalım.
Daha belli değil.
Belirsiz. Tamam. Teşekkür ediyorum. Merhaba.
Reis. Reis.
Neden reis?
Her zaman çalıştığı için, iyi işler yaptığı için, vatanımızı genişletti, büyüttüğü için.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Size sormuş muyduk? Önümüzde Cumhurbaşkanlığı seçimi.
Yok, bana sorma, o konuda da bana sormayın.
Tamam. Size sormak isterim. Cumhurbaşkanlığı seçimin adayınız var mı?
Var abi.
Kim?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Erdoğan.
Teşekkür ederiz. 14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçimi.
Bana sorma.
Adayınız var mı? Belli mi?
Yok.
Tamam, teşekkür ederim. Sizin 14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayınız?
Yok, belli değil.
Tamam, teşekkür ederim. Evet, Trabzonlu abi, adayınız var mı 14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
Yok, şu an yok. Şu an kimseyi seçmeyi düşünmüyorum.
Tamam.
Tarafsız kalmayı tercih ediyorum.
Tamam, kararsızsınız. Teşekkür ederim. Sizin tercihiniz var mı 14 Mayıs'ta?
Yine Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Başka karşısında bir lider göremiyorum da onun için.
Teşekkür ediyoruz. Size de soralım. 14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı. Peki
Yani kimi seçerdim?
hakkınız olsa kimi seçerdiniz?
Vallahi hayım hakkım ne diyeyim, ben burada yaşıyorum, ben burada doğdum, burada büyüdüm. Yani onu Türkiye'dekiler ucuz. Burada her şey bizim için kolay. Oradakileri sormak lazım.
Teşekkür ederiz. Evet, vatandaşlarımıza Freiburg'da sorduk, fikirlerini aldık. Bizi izlemeye devam edin.